Boş arazide başından vurulmuş erkek cesedi bulundu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde boş arazide başından vurulmuş halde bir erkek cesedi bulundu. Olay, Ayvanat Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre mahalle yakınlarındaki tarlasına giden bir kişi, hareketsiz yatan birini görünce durumu polise bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekibinin ilk incelemesinde başından vurulan kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan ilk incelemede cesedin F A'ya ait olduğu tespit edildi. Olay yeri polisinin çalışmasının ardından cenaze, Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polisin olaya ilişkin başlattığı çalışma sürüyor.